Cumhuriyet'in ilk göz ağrısı. bin dokuz yüz yirmi beşte Atatürk tarafından Ankara Adliye Hukuk Mektebi adıyla kuruldu. seksen sekiz yıldır çağdaş Cumhuriyet hukukunu koruyan, öğreten ve geliştiren, iyi eğitimli hukukçular yetiştiren fakültemiz, bugün de dünya kalitesinde hukuk eğitimiyle adından söz ettirmeye devam etmektedir. Çağdaş Türk hukukunun duayen isimlerini bünyesinde bulunduran Ankara Hukuk, yetkin akademisyen kadrosu ve sosyal, başarılı öğrenci profiliyle kaliteli eğitimden ödün vermeden hukuk dünyasına katkılarını sürdürmektedir.
Ben Ankara Hukuk Öğrenci Konseyi Başkanı Yasin Torunoğlu. Biz öğrenci temsilciliği olarak okulumuza dair tüm sorunların resmi çözüm makamıyız. Okulumuz beş bin öğrencisi, yüz on öğretim üyesi ve yetiştirdiği mezunlarıyla rüştünü ispatlamış bir fakültedir. Vizyonumuz, öğrenci arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız projelerle uluslararası platformda temsil keyfiyetimizi arttırmaktır. Kısacası yeni bir dünya kuruyoruz, sizleri de bekliyoruz.
Merhaba, ben Büşra Nur. Ankara Hukuk birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, gündelik hayatta, televizyonda konuşan, iyi yerlere gelmiş pek çok kişinin Ankara Hukuk mezunu olduğu, me-, mezunu olduğunu öğrendiğim günden beri Ankara Hukuk'ta okuma hayali kuruyorum.
Merhaba, ben Ceren Özcan, birinci sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda heykel veya resimle uğraşmak isteyenler için heykel atölyesi, resim atölyesi var. Aynı zamanda hafta sonları ben Ankara Üniversitesi İzci Grubu'nun e, bir üyesiyim. Ona katılıyorum. Gayet eğlenceli bir ortam.
Ankara Hukuk Fakültesi'nin başkentte oluşu, e, mezunlarının iyi hukukçular olması, Cumhurbaşkanlığına varana kadar üst düzey görevlerde bulunması bu hayalimi perçinledi.
Merhaba arkadaşlar, ben Ankara Hukuk Düşünce Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Ulucan. Öncelikle konuşmama neden Ankara Hukuk sorusunun cevabıyla başlamak istiyorum. Şüphesiz bunun için birçok sebep var. Ancak asıl olan bence meslek hayatına atıldığınızda Ankara Hukuk'tan mezun olmanın vermiş olduğu gururu iliklerinize kadar hissetmeniz olacaktır. İşte o gün neden Ankara Hukuk sorusunun cevabını da kendi kendinize böylelikle vereceksiniz. Topluluğumuza dönecek olursak, Ankara Hukuk Düşünce Topluluğu'nun temelleri iki bin on yılında atılmıştır. Kurulduğu günden bugüne birçok başarılı panel ve sempozyum düzenleyen ekibimiz her haftada kendi içerisinde kişisel gelişim, özgüveni ve hitabeti geliştirmeye yönelik kavram çalışması adını verdiğimiz sunumlar yapmaktadır. Sesimizi tüm hukuk dünyasına duyurabilmek adına da yedi il ve yirmi bir farklı hukuk fakültesinin proje ortaklığıyla yürüttüğümüz Celse Hukuk ve Edebiyat Dergisi'ni yayın hayatına sunduk. Her düşünceye de açık olduğumuzu belirterek Derslerin bunaltıcı havasından kurtulabilmek ve nefes alabilmek adına hepinizi ailemize bekleriz.
Merhaba, ben Eda, Arnavutluk'tan geliyorum. Ee, öncelikle Türkiye ile ülkem arasında hiçbir ayrım e, yapamadığımı söyleyebilirim. Türkiye benim ikinci vatanım sayılır. Ee, zaten ben ve diğer e, hukuk, yabancı uyruklu hukukçu arkadaşlarım e, kendi ülkemize ve e, Türkiye'ye e, katkıda bulunarak iki ülke arasında sağlam bir köprü oluşturmayı düşünüyoruz. Bu açıdan Ankara Hukuk'un katkılarının yüksek olacağını düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ankara Hukuk ikinci sınıf öğrencisi Özgür Tirejülgen. Ee, Ankara Hukuk'a gelmeden önce sadece Ankara Hukuk'un fiziksel şartlarını, özelliklerini biliyordum. İşte nedir? Ee, en Türkiye'nin en büyük kütüphanesine sahip ya da işte e, öne, güzel bir spor salonu var ya da onun dışında işte eğitim kadrosu falan, ama sıcaklığa dair bir şey hani en azından buraya gelmeden önce internette falan baktığımda görememiştim. Buraya geldikten sonra e, gerek e, eğitim kadrosundaki yer alan e, öğretim üyeleriyle ve e, öğrenciler arasındaki olan o sıcak ilişki gördükten sonra sadece işte bu taş duvardan sınırlı ve e, çok e, soyut bir ilişki olmadığını gördüm. E, diyeceğim odur ki arkadaşlar, hepinizi Ankara Hukuk'a beklerim. Gerçekten verim alabileceğiniz e, ve ileride kesinlikle iyi ki de gitmişim be falan diyeceğiniz, e, iyi ki de okumuşum, iyi ki de böyle insanları tanımışım diyebileceğiniz bir fakülte olduğuna inanıyorum. Bence gelmelisiniz.
Aslında birkaç dakikaya sığmayacak bir kulüp Ceride-i Kantar. Sonuçta nasıl ki güneş ve ay gökyüzünün simgesi ise Ankara Hukuk'un simgesi haline gelmiş ve tam bin dokuz yüz kırk beşten beri faaliyetlerini sürdüren kocaman bir aileden söz ediyoruz. Zamanın hukuk öğrencisi, sonranın Yargıtay Danıştay başkanlarından Anayasa Mahkemesi üyelerine, Uğur Mumcu gibi büyük gazetecilerden hukuk akademisyenlerine mezunlarıyla ve mevcut üyeleriyle gitgide büyüyen iki bin on üç yılında da Ankara Hukuk'un gülen yüzü. Yalnızca Ceride-i Kantar dergisiyle değil, yıl boyunca düzenlediğimiz paneller ve kariyer günleriyle mesleki faaliyetleri ihmal etmezken, Ceride-i Kantar Yılın En İyileri Ödül Töreni ve Ceride-i Kantar Tiyatro Günleriyle de fakültemizin bayrak etkinliklerini düzenlemeye devam ediyor. Ankara Hukuklu'nun hak ettiğini ona yaşatmaya devam ediyoruz.
Ben C S üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben Kemal, ben de üçüncü sınıf öğrencisiyim.
üç yılın sonunda Ankara Hukuk bize ne kazandırdı?
Gerçekten Ankara Hukuk'ta üç seneyi geride bıraktık. Onun bizde bıraktıklarına şöyle bir bakarsak, zannediyorum bu gözlükleri bize bıraktı.
Evet, kesinlikle. Öncelikle gözlüklerimizi bize kazandırdı.
Devamında sınav geceleri.
Bitmeyen uykusuz geceler kazandırdı.
Abi ben de bir de e, saç bırakmadı ya. Bıraktı <laughs> diyemeyeceğim. Saç bırakmadı.
Sonra hayata devam edebilmek için sürekli almak durumunda kaldığım vitaminler kazandırdı. Ankara Hukuk her şeyden önce bize ikinci bir ev kazandırdı. Türkiye'nin en iyi hukuk fakültesini kazandırdı.
En iyi hocaları kazandırdı.
En iyi hocalardan ders alabilme imkanını kazandırdı.
Hı, kesinlikle. Ev konusunda ciddiyim ya. Gün yirmi dört saat ve on sekiz saatini bu çatı altında geçiriyorsak burası bizim evimiz olsa gerek.
Evet.
Sonra o en iyi hocalardan aldığımız derslerle yolumuza bakabilmeyi kazandırdı. Sadece kendine güvenmeyi kazandırdı belki de.
Kantine değindik mi?
Yok, kantine değinmedik. Kantin zaten çok ayrı.
Kantin muhabbetlerini kazandırdı. Sabah sekizde gelip akşam beşte mesai yap.
Sadece kantine gelebilmek için belki de okula gelmeyi, zaman zaman tabii, her zaman değil.
Evet.
<laughs>
Yani.
Kocaman kitapların arasında sıkıcı bir hukuk hayatı istemiyorduk. O yüzden böyle bir işe giriştik aslında. Pek de planlı ve programlı gelişmedi ama sonunda rutin olarak dergi çıkmaya başladı. Bugün baktığımızda Curcuna üniversite topluluklarının bünyesinde kurulmuş sayılı karikatür dergilerinden, en azından tamamı karikatür olan sınırlı sayıda dergiden birisi. Ayrıca hem renkli olup hem bedava dağıtılan tek dergi. Aslında neden Curcuna diye bir dergi çıkardık diye düşündüğümüzde pek de öyle mantıklı bir sebep gelmiyor. Sadece gülmek için yaptık.
Ankara Hukuk deyince ne gelir akla? Vallahi en başta hukuktan ziyade arkadaşlık geliyor. Yani cidden günümüzün çoğunun burada geçmesi ya da diğer üniversitelere ya da fakültelere nazaran sadece sınav dönemi değil, normal okul dönemi içinde de faaliyetlerimizin burada geçmesi, hani okuldan ziyade bir ev havası kattı bize dört sene boyunca.
Buranın bir ekolü var, bir sistematiği var. Yani hocalarımızın bir stili var, nasıl desem. Yani buraya e, belki şöyle bir şey derler. Hani Ankara hukuku herkes kazanabilir ama herkes mezun olamaz diye. Çıktığınızda gerçekten hukukçu olarak çıkıyorsunuz ve hani bitiriyoruz. Ben yavaştan yavaştan hukukçu olduğumu hissediyorum yani, ne yalan söyleyeyim.
Ankara Hukuk Fakültesi'ne geldiğiniz zaman diğer üniversitelerde, fakültelerde olmayan bir şey görüyorsunuz. İkinci bir kimliğiniz oluyor burada. Yaşantınız değişiyor en başta. Olaylara çok farklı bir pencereden bakıyorsunuz. Bu hukukçu olmakla alakası yok. Bu gerçekten Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okumanın getirdiği bir avantaj oluyor.
Merhaba, ben Ankara Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Semih Acar. Biz arkadaşlarımla beraber Türkiye çapında düzenlenen kurgusal duruşma yarışmasına katıldık ve fakültemiz adına birincilik elde ettik. O yarışmada gördük ki Ankara Hukuk Fakültesi öğrencileri her zaman ve her yerde diğer fakültelerden daha başarılı olmakta ve sözel yeteneğe sahip, hitabet gücü yüksek öğrenciler yetiştirmektedir. Fakültemizde bu tip akademik aktivitelere maddi manevi yönden bizleri teşvik etmektedir. Cumhuriyet'in müeyyidesi olan Ankara Hukuk Fakültesi'nde sizleri de görmekten onur duyacağız.
Merhaba, ben Utku Saruhan, Ankara Hukuk Satranç Topluluğu'nun başkanıyım. Kulübümüzü iki bin on bir senesinde kurduk. Aslında Ankara Hukuk'ta satranç toplulukları daha önce vardı ama belli bir devamlılık arz etmiyorlardı. Amacımız da Ankara Hukuk'ta satranç oynayan sağlam, kaliteli bir topluluk oluşturmak. Üniversite takımına da oyuncularımızı gönderiyoruz. Okulda turnuvalar düzenliyoruz. Her hafta e, toplantılar düzenliyoruz düzenli olarak. Buna katılan kemik bir ekip grubumuz var. Çok başarılı satranç oyuncularımız var. Üniversite takımında oynayan, derece yapmış. E, hukukla satranç pek çok alanda benzerlik gösteriyor. Önemli olan taşları nasıl oynadığınızdan ziyade sonuca ulaşmak. Hukukla e, satranç da bu bakımdan bekliyorum. Eğer sonucu elde edemiyorsanız hiçbir şey kazanamazsınız. Bu bir şey değiştirmiyor.
Ankara Hukuk'a gelen tüm arkadaşları kulübümüzde görmek istiyoruz. Hepinizi Ankara Hukuk'a bekliyoruz.
Merhabalar, ben Ankara Hukuk Basketbol Takım Kaptanı Onur. Sizlere Ankara Hukuklu olmanın ve aynı zamanda basketbol tutkusunu Ankara Hukuk'ta yaşamanın ayrıcalıklarından bahsetmek istiyorum. Ankara Hukuk bildiğiniz gibi ülkenin en önde gelen hukuk fakültelerinden biri. Bu fakülteye geldiğinizde basketbol veya sosyal yaşamınızla beraber hukuk eğitiminizi bir arada yürütmenin zor olacağını düşünüyor olabilirsiniz ancak e, genelde öyle olmuyor. Zira e, yaşamınızı düzgün planlamayı, planlamayla yürüttüğünüzde bu konuda pek bir sıkıntı yaşanmadığını ben kendi şahsımda yaşadım açıkçası. Umarım sizleri seneye Ankara Hukuk'ta ve aynı şekilde basketbol takımımızda gör- görürüz. Beraber e, nice başarılara imza atarız.
Merhaba, ben Ankara Hukuk Voleybol Takım Kaptanı Burçin. Size biraz salon sporlarımızdan bahsetmek istiyorum. Son iki yıldır çeşitli alanlarda şampiyonluklar elde ediyoruz. Bunun bizim başarıya alışkın olmamızdan da kaynaklandığını söyleyebilirim. Çünkü Ankara Hukuk demek sadece ders çalışmak demek değildir. Gerekli sporlar, gerekli aktivitelerle kendimizi destekliyoruz bu zor yaşamda. Birçok arkadaşımız çalışıyoruz, çabalıyoruz. Hep birlikte bugünlere getirdik okulumuzu. Bizden sonra devamı olsun istiyoruz. Sizleri de aramızda görmeyi gerçekten isteriz. Zira ben bunları yaşamış bir insan olarak size şunu söylemek isterim ki sadece okulu diplomayla bitirmek istemiyordum ben. Anılar elde ettim, arkadaşlar kazandım. Birçok güzel şey yaşadım burada, bu salonda. Bunları hepinizin yaşamasını gerçekten isterim.
E, Taşın Altındaki Eller Kulübü'nü biz bu sene Ekim ayı itibariyle, iki bin on iki yılının Ekim ayı itibariyle kurduk. Bundan daha öncesinde iki bin on iki yılının Ocak ayında küçük bir arkadaş çevresiyle sosyal sorumluluk faaliyetleri yapma düşüncesindeydik. Okulumuzdaki arkadaşlarımızın da daha sonradan bize katılmasıyla birlikte e, an itibariyle dokuz aydır faaliyet gösteren ve on dört alanda çalışan yüz elli kişilik bir e, öğrenci topluluğuyuz. E, çalışma alanlarından bahsedecek olursam e, Mamak'ta iki tane köy okulu diye nitelendirebileceğimiz doksan tane öğrencimizin olduğu iki tane okulumuz var. O arkadaşlarımızı S B S'ye hazırlamaya gayret gösteriyoruz. Bunun dışında çalışma alanlarımızda görme engelli arkadaşlarımızın eğitim, ses kayıt ve proje kısımları bulunuyor. Bunun dışında kimsesiz çocuklar, yani sevgi evleriyle, LÖSEV, Kızılay, Dünsev, yani Dünsev serebral palsi hastalığıyla alakalı kurulmuş bir kuruluş. Bunun yanında yaşlılarla alakalı huzurevi ziyaretlerimiz ve bunun yanında yaşlılarla birlikte yaptığımız sosyal etkinlikler. İlköğretim okulu öğrencileriyle işin sadece öğretim boyutunda bırakmamak adına, eğitim boyutunda da katkı sağlayabilmek adına çeşitli aktivitelerimiz bulunuyor. Bunun dışında kulübümüzün en aktif kısımlarından biri Down sendromlu çocuklarımızla e, aşağı yukarı yirmiyi aşan sayıda proje gerçekleştirdik. Toplam beş okula e, kütüphane yaptık. E, bunun dışında yine kışın Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi için özellikle orada soğuk, çok fazla soğuk olduğu için oradaki arkadaşlarımıza atkı, bere ve eldiven göndererek katkı sağlamaya çalıştık. Ee, kısacası çok farklı alanlarda çalışmaya gayret gösteriyoruz. Siz de inşallah hem Ankara Hukuku seçerseniz hem de Ankara Hukuku seçtikten sonra Taşın Altındaki Eller Kulübü'ne katılarak e, hukuk okumanın sadece büyük ve kalın kitaplar arasında olmadığını ve iyi hukukçu olmak için aynı zamanda topluma da bir şeyler verebilmek gerektiğini farkında olarak kulübümüze katılırsanız çok mutlu oluruz. E, teşekkür ederiz.
Gençler, Ankara Hukuk okunulmadıkça hukukçu olunmaz.